30 günde 1 ton çöp topluyoruz birinci gün. Bizler sadece sosyal medya üzerinden bir şeyleri başarmıyoruz. Çevreyi temizleyerek, çöpleri toplayarak hiçbir şey yapamazsak bile şöyle düşünün. Bir ağacın dibinde çöpler var ve bizler de gidip o çöpü topluyoruz. Tabi bunu sosyal medya üzerinden de paylaşıyoruz. Diyelim sosyal medyada başarılı bir video oldu veya başarısız bir video oldu. Bu gerçekten umurumuzda bile değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Ekranda görmüş olduğunuz şu ağacın dibindeki çöpleri alıp bu ağacın dibini tertemiz bir hale getirmemiz. Artık yapacağımız çalışmalarda çöpleri ayrıştırarak toplamaya çalışacağız. Bu sayede bu çöpleri çöp olmaktan çıkarıp geri dönüşüm ekosistemine kazandırmak için de uğraşacağız. Ekranda görmüş olduğunuz bölgeden toplamda 57 kilogram çöp toplamayı başardık. Bu çöplerin içerisinde 6 kilogram cam var ve 21 kilogram ise pet şişe var. Burayı bitirdikten sonra farklı bir bölgeye geçtik. Ekranda da gördüğünüz gibi maalesef çöpler etrafa dağılmıştı ve buradaki çöpleri toplamaya başladık. Buradan toplamda 2 adet çöp poşeti topladık ve bunların toplam ağırlığı ise 12 kilogram. Bunun içinde 6 kilogram atık var. 6 kilogram ise pet şişeler, metal kutular ve cam şişeler var. Yani toplamda bugün 69 kilogram çöp topladık. Bizler yapmış olduğumuz çalışmaları tamamen gönüllü olarak yapıyoruz. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz kanalımızdaki katıl butonuyla veya yorumlar kısmındaki süper teşekkür özelliğini kullanarak bizlere bir çay, bir kahve fiyatı kadar katkıda bulunabilirsiniz.